Evet, selamlar. Bu videomuzda yine Minecraft oynuyoruz ama her dakika farklı bilmediğim bir yere ışınlanıyorum ve amacımız ise Axolotl bulup kovaya alıp ondan sonra Nether'a portal yapıp gitmek. Çünkü Nether'dan sonra çok zorlaşıyor oyun. Umarım videoyu beğenirseniz. Beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda her videonun başında söylediğim gibi Twitch'te yayınlar açıyorum. Oraya da gelebilirseniz açıklamadan. O zaman iyi seyirler. Evet. Ormanda spawnlandık. Güzel. Çok da önemi yok çünkü bir dakika sonra farklı bir yerde olabiliriz. Olabiliriz değil, olacağız yüksek ihtimalle. O yüzden önce bir temel itemlarımızı bir yapalım. 30 saniye kaldı bile yani. Çok hızlı geçiyor abi. Daha ben taş kazmaya başlamadan şuradan hızlıca 20 saniye mi? Abi dur yavaş biraz. Hop hadi aldım. Güzel. Tam bir dakikada hallettik. Güzel. Şimdi köy var ama yağmalanmış. Üzücü oldu bir tık. İhtiyacım olan bir şey yoktur o zaman. Yemek var mı? Var. Yemek var şurada. Tamam, azıcık yemek bulduk. Şurada da varmış. Tamam, yeter bu kadar bize. Yemek sorunumuz çözüldü bile. Gelme gelme. Gelemedi. <laughs> Ah be. Evet, yine ışınlanıyoruz. Hadi. Güzel bir yerde. Lütfen. Yani çok bir şey yok etrafta. Şurada mağara varsa çok güzel olur. Evet. Hop şöyle bir inelim. Bir an korktum. Ama demir. Tamam. Bir tane mi çıktı cidden? Yani cidden bir tane mi var? Bayağı bir tane var. Şu çakıllardan alalım. Tamam. Ya daha yeni teleportlandım. Nasıl 30 saniye kalabiliyor hiç anlamıyorum. Yine demir buldum. Önümü çok göremiyorum şu an ama demir buldum yani. 5 6. Okey. Bu kadar yeterli loot. Hatta 7 oldu. Hep 1-1 çıkıyor ama ya.
Yine farklı bir yerdeyiz. Düzlük bir yerdeyiz. Belki köy çıkar. Düzlük alanlarda çok köy çıkıyor. Bir tane maden bulduk. Aha. Ama çok az zamanımız var. Tamam, alabildiğim kadar aldım. Yeterli bu kadar. Neredeyim? Çölle normal biyom arasında bir yerdeyim. Şimdi bize taş lazım. Çünkü fırınım yok ama demirim var. Yani normalde ilk fırın yapılıyor ama ben önce demiri buldum. Şuradan aha. Lan bir an elimde kalkan var sandım. Dedim ne oluyor? Yemeye başladı ekmeği bir anda. Hayır, hayır. Sakın, sakın, sakın. Uf. Ölebilirdik. Tamam, iki tane fırın yapabilirim şu an. Şurada da demir buldum. Evet, Axolotl ararken madende çok takılacağım için şöyle bir torç yapayım elime. Kalsın. Şimdi şuradan iki tane şey yapalım. Fırın yapalım. Bunları ikiye bölelim. Ve tamam. Şimdi bunları bekleyeceğim. Aldım bunu. Hadi. Olmadı galiba. Olmuş. Güzel. Hiçbir şey yok etrafta derken oraya gitmek bir tık riske atabilir bize. Bilmiyorum. Yani gitsem mi gitmesem mi? Gideyim ya. Ama önce şunu bir yapalım. Bir kalkanımızı yapalım. Bir tane kova, bir tane flint, çakmak. Ya gidemedim yüksek <laughs> ihtimalle. 20 saniye kaldı zaten. Çok hızlı geçiyor. Evet, gidemedim. Bir selam vereyim bari. Selam. Ne oluyor burada? Böyle bir arkadaşa baktım da çıkacağım hemen. <laughs> Hiçbir işe yaramadı. Boş yere zaman kaybı. Tamam. Şimdi şuradan şunları biraz daha eriteceğim. Evet, şu an bütün her şeyimiz hazır. Yani kovamız var, flintimiz var. Zaten tek onlar lazımdı. Şey var, kalkan var, torç var, yeter. Burada köy var. Lootlasam mı, lootlamasam mı? Yakında maden yok, en iyisi lootlayayım bunu. Hayır, akşam olmasın ama. Akşam olursa çok sıkıntı. Bir sürü mob olacak şimdi. Of.
Işınlanır ışınlanmaz ölmek istemiyorum. Şuradan kazalım. Evet, yine bir mağara gibi bir yer bulamadık. Üzücü. Swamp'te hiç bulamam. Swamp'te yani imkanı yok. Axolotl yoktur yani. Bayağı kötü bir yerdeyiz şu an. Okyanus gibi bir yer varsa çok güzel olur. En azından yüze yüze belki bir ihtimal buluruz. Lan, lan hayır. Sakın. Git buradan. Bak kaldı orada bak. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Sen de gittin. <laughs> Axolotl bulamıyoruz abi. Yok. Yani niye spawn olmuyorlar bilmiyorum. Bu arada nerede spawn oldukları hakkında da çok bir yani bilgim yok. Sadece madenlerde böyle büyük sularda falan spawn olduklarını biliyorum. Abi Axolotl bulmak diamond bulmaktan daha zor. Niye böyle? Aa, bir tane okyanus gibi bir yer var. Hayır, ışınlanmadan bulmak yine okey de ışınlanarak bulmak yani bir dakikan olunca bulman çok zor. Shipwreck de varmış, onu görmedim. 97 mi abi? Lan ben yer altına yakın bir yer istiyorum, böyle maden falan olsun diyorum. Gidiyor beni dağda spawnlıyor.
Aa, bak burada bulabilirim ama buldum. Hadi. Let's go. <laughs> Lan teleportlam. Let's go. Son saniye böyle bir durdu. Bir bug'a girdi ama yine de yetişiyordu da. Oh. Sonunda. Son saniye. Oh be. Rahatladım. Ne yapıyorsun? Hangi renk bu? Pembiş. Gel buraya. Gidiyoruz. Şimdi bizim bir lava pool bulmamız lazım. Bu axolotl bulmaktan daha kolay olur diye düşünüyorum. <laughs> Yani umarım. Şuradan bir tane daha kova yapacağım. Hemen bir su daha alayım. Çünkü bunlar karışacak. <laughs> Yüksek ihtimalle yanmasını da istemiyorum lavda. Axolotl'un. Bakalım lava pool var mı? Buralarda çok çıkar diye düşünüyorum. Ama yok gibi. Abi lava pool yok şimdi de. Ne kadar <laughs> şanssızım ben. Bu ne? Aha. Dur. Şurada çıkar mı? Çıkmadı. <laughs> Bayağı da geniş burası ha. Burada çıkar diye düşünmüştüm. Abi burası neresi? Buralarda çıkacağını düşünmüyorum. Aa, keçi. Selam. Ne haber? La vurduğumda bana vuruyor mu? Aa, vurmuyor. Canı sıkılınca mı vuruyor? Ne yapıyor bu? Hop, bana gelme öyle. Öyle gelme. Bana doğru niye geliyor da bu? Bana bakıyor bak. Şu an full odak. Ben de ona bakıyorum. Hadi. Gel bakışalım. Hadi göz kırpmama yarışması. Aa, bir anda döndü lan. <laughs> Harbi. Görüşürüz. Ne oluyor lan? O neydi abi? Lan bunlardan mı geliyormuş ses? Hayır, hayır, hayır. Lütfen, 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 lütfen. Kaç, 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 kaç. Of, çok korktum. Çok korktum. Bir de tilki bağırdı ya, ne oluyor dedim, bir baktım önüme 3 tane creeper atladı. Oh. Kalbim çok kötü atıyor şu an. Uf. Hop. Neredeyim? Swamp. Yine. Derken aha. Gidiyorum. Durun. Vurmayın. <laughs> Lan. Sonunda. Dur. Gelme gelme gelme.
Git buradan lütfen, lütfen git bak, lütfen. Al artık. Hadi. Let's go. Sonunda. Oha, Fortress'ın önüne çıktım. <laughs> God Seed. Sonunda. Nereye gittim? Amacıma ulaştım.